Bu kitabın birinci delili. Allah-u Teala Zerya suresinin 56. ayetinde buyurur ki وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. allah Teala bizi ve cinleri bir hikmetten dolayı yapmıştır kardeşlerim. Bir hikmetten dolayı. O da ona ortak koşmadan ibadet edilmesidir. Rabbimiz Buna muhtaç mı? Tabii ki asla. O bize muhtaç değildir. Biz ona muhtacız. Ve bizim ona ibadet etmemiz bizim için bir faydası vardır. Allahu Teala için asla değil. Bu ayetten, ilk ayetten istifade edin Allah'ın bize ona ortak koşmadan ibadet etme emri. İki, bizim bu dünyaya gelme sebebimiz. Üç, ancak yaradana ibadet ederiz. Onun dışında yaratanmayan vesaire hiç kimseye. Dört, Allah'ın zenginliği ve kulun fakirliği. Ancak bizim ona muhtaç olmamız. Ve beş, Allah'ın her hükmün ve fiilin arkasında bir hikmetin bulunmasıdır. Bu kitabın ikinci delili kardeşlerim. Allahu Teala Nehl Suresinin 36. ayetinde der ki, وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّتٍ رَسُولًا اَنِعْبُدُ اللّٰهَ وَاَجْتَنِبُ الطَّاغُوتُ Andolsun biz her ümmete Allah'a ibadet edin, tağuttan kaçının diye bir peygamber gönderdik. Tağutun manası kardeşler Allah'ın dışında kendisine ibadet edilen ve kendisi de buna bundan yana razı olan kimsedir. Ayetin manası Allahu Teala her ümmete her asra ancak ona ibadet etmeye çağıran bir peygamber, bir elçi göndermiştir. Ve bu Nuh Aleyhisselam peygamberin zamanında şirk ortaya çıktıktan sonra başlamıştır. Yani ondan önce tevhidi çağırlardı ve Nuh Aleyhisselam zamanında şirk ortaya çıktıktan sonra hem tevhidi çağırlardı hem şirkten sakınırlardı kardeşlerim. Ve bu ta ki son peygamber efendimize sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Mustafa e, bin Abdullah kadar sürmüştür. E, bu ayetin istifade eden kardeşlerim. bir Peygamberlerin gönderilme sebebi ondan tevhide çağırmaları ve şirkten sakındırılmaları. 2. Kanunlarda fark olmasıyla beraber peygamberlerin dini aynı olmasıdır. Dini aynı ve birdi. Tevhide davet ve şirkten sakındırma. 3. Tevhidin ehemmiyeti ve her ümmete farz olması. 4. Allah'a sadece ibadet edilmesi yetmemesi, aynı zamanda şırktan uzak durulması. Bu büyük bir sıkıntı kardeşlerim. Mesela bugünkü gruplar, tarikatlar bir yerde hem Allah'a dua ediyorlar, Allah'tan istiyorlar. Ama aynı zamanda Allah'ın dışında da başkalarına subhanallah dua ediyorlar. Kim olsa olsun. Yani bir yerde tevhid gerçekleşiyor. Ama aynı zamanda şırk gerçekleştiği için o tevhid yok oluyor. Siliniyor kardeşlerim. Subhanallah. Yani tevhid ve şirk aynı anda yapılırsa bu tevhid yok olur. Faydası kalmaz ve kişiyi kişinin imanını siler. Allah muhafaza. İbadetlerimiz istisnası sadece Allahu Teala yönetilir. Bu kitabın üçüncü delili. Allahu Teala İsra suresi 23. ayetinde der ki: وَقَدَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُ اِلَّا اِيَّهِ وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَنَا Rabbin ondan başkasına ibadet etmemenizi ve anne ve babaya iyilik davranmanızı emretti. Ayetin manası. Burada Allahu Teala bize ondan başkasına ibadet asla etmememizi emrediyor. İstisnas her ibadet ancak Allah'a Teala yönetilir. Küçüğü olsun, büyüğü olsun, az olsun, çoğu olsun. Aksi halde Allah-u Teala o ibadette ona başka kişi, kişiye ya da bir şeyi ortak koşmuş oluruz Allah muhafaza. Ve daha sonra Rusman Allah kardeşlerim daha sonra anne ve babaya iyi davranmayı emrediyor Rabbimiz. Ve bu anne ve babanın hakkı ne kadar önemli olduğunu bize gösterir. Çünkü Allahu Teala en büyük hak olan yani kendi hakkından sonra anne ve baba hakkını ...aynı ayette hemen sonra zikrediyor. Allah-u var. Ayetin istifadeleri. 1- Tevhidin Allah'ın bize vacip kıldığı ilk emridir ve onun kulun üzerine en büyük hakkıdır. 2- Tevhid ancak iki şey ile yerine gelir. Allah'a ibadetin ispat edilmesi ve ondan başkasına red edilmesi. Misal hem Allah'a hem başkasına dua edersen tevhid yerine gelmemiş olur. Üç, anne ve baba hakkının önemi. Çünkü ondan hakkı hemen Allah'ın hakkından sonra zikredilmesi. 4. anne ve babaya umumen helal ve mümkün olan her şekilde iyi davranılır. Çünkü Allahu Teala has olarak bir tür veya şekilde bahsetmedi. Lakin burada bir önemli noktaya bir noktayı yani zikretmem lazım. Evet, yani anneyi yani belinde bile sırtıman, sırtında bile taşıman lazım falan itaat etmen lazım. Her e, sözle, her fiile ne olsa olsun. Lakin bazen bizim milletler abartıyorlar yani ve diyorlar ki subhanallah e, anneni kiliseye bile götürmen lazım istersen. Bu doğru değil. Çünkü haramda itaat olmaz. Sadece helada kardeşlerim. 5. Anne ve babaya kötü davranmanın büyük günahtan olması. Bu kitabın dördüncü delili kardeşler. Allah-u Teala Nisa suresinin 36. ayetinde buyurur ki: "Vebudullah ve ibudullah ve la tusyriku bihi şey'e." Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Ayetin manası Allahu Teala Teala burada yine kullarına ona ibadet etmelerini emrediyor ve ona ortak koşmalarını yasaklıyor. Laki bu önemli, çok önemli kardeşler. Allah bu emri verirken umumen konuşarak her ibadeti yani kapsıyor ve her şirki yasaklıyor. Bize her ibadet biz yani her ibadeti Allah'a yöneltiriz ve aynı zamanda Allah'a hiç kimseyi veya hiçbir şeyi ortak koşmayız. Ne çirkin şeyleri Allahu Teala ortak koşarız. Misal putların, insan elinin yapmış putlara Allah orta koşmayız. Nasıl orta koşmayız kardeşler? Yani Allah'a dua edilmiş gibi putlara dua demeyiz. Yardım edin, medet putlar gibi. Veya güzel şeyleri de allah Allahu Teala'ya e, orta koşamayız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyaya gelen en güzel yani şeydir efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala'nın yarattığı en güzel şeydir. Lakin onu bile Allahu Teala ortak koşma hakkımız yoktur. Yani hem Allah'a dua edip peygambere de salatın dua edemeyiz. Yetiş ya Resulullah, medet ya Resulullah, sana emanet ya Resulullah, şefaat senden ya Resulullah gibi dualar asla ona edilmez. Çünkü dua ibadettir, ibadetin kendisidir ve ancak Allahu Teala'nın hakkıdır ona yönetilir kardeşlerim e, ee, ve dediğimiz gibi ayetten anladığımız La ilahe illallah ancak iki şey ile yerine gelir. Birincisi Allah'a ibadet edilmesi yani ona onun ibadet ispat edilmesi ve ikincisi şirkin terk edilmesi. Ayetten istifade edilen Allah'a ibadet edilmesi çünkü emir onunla başlıyor. Şirkin terk edilmesi ve o günahların en büyüğü olması şirkin terk edilmesi ve, ve bir ibadet kabul olabilmesi için bir şarttır. Çünkü Allahu Teala ibadet emri verirken her defasında onunla beraber şirki yasaklıyor. Yani bana ibadet edin diyor ve şirki terk edin diyor kardeşlerim. Şirkin hepsi günahtır. Küçüğü, büyüğü, azı veya çoğu fark etmez. Çünkü Allah haram kılarken yani onu haram kılarken onun konuşup hepsini, her türünü kapsıyor. Ve son ucu olarak hiç kimse Allah'a ortak koşulmaz. İster yani dediğim gibi çirkin şeyler, put gibi çirkin şeyler olsun. ister Allah'ın herhangi bir yakın kulu olsun. Allah'u Teala'ya ortak koşulmaz kardeşler. Kitabın beşinci delili. allah Teala El-En'am suresinin 151. ayetinde 153'e kadar der ki قُلْ تَعَالَوْ اَتْلُوا مَا حَرَّمَ رَبُّكُمْ عَلَيْكُمْ اَلَّا تُشْرِكُوا bihi." Ayetin sonuna kadar Ey Muhammed Rabbimiz Peygamber Efendimiz'e sallallahu hitap ederek der ki de ki gelin Rabbinizin size haram kıldığı şeyleri okuyalım. Ona hiçbir şeye ortak koşmayın. Ebn-i Mes'ud radıyallahu anh dediği gibi bu ayette geçen emir ve yasaklar peygamberin bize bıraktığı bir vasiyettir. Ve bu ayetler 10 emir içerir. Kısaca bunları zikredelim. 1. Allah'a ibadetlerle birlemek. 2. Anne ve baba, babaya iyi davranmak. Güzel söz, itaat, koruma vesaire gibi. 3. Çocuklarımızı öldürmemek. Kızları gömmemek veya erkekleri, erkekleri fakirlik korkusundan öldürmemek. 4. Zinaya yaklaşmamak, açıktan olan veya gizli olan. 5. Allah'ın haram kıldığı canı haksız yere kıymamak. 6. Yetimin malına yaklaşmamak, ancak onun faydasına malını kullanmak. 7. Ölçüyü ve tartıyı adaletli kullanmak. Alışverişte günaha ve hileye düşmemek. 8. Konuştuğumuzda adaletli olmak. İster yakın akraban olsun ister yabancı biri her zaman adalet olması gerek. 9. Allah'a verdiğimiz sözü tutmak, onun evliliğini yerine getirmek ve yasaklardan uzak durmak ve on Allah'ın tek hakkı yolundan gitmek ve diğer bidat ve şirk, şirki içeren yolları terk etmek. Ayetin manası Allah-u Teala burada bize büyük günahlar zikreder ve terk etmemizi emreder kardeşlerim. Ve bu bugün ve bu büyük günahlardan başında en büyük günahı yani Allah'a şirk koşmaya koşmayı bizim anlamaz için söyler, zikreder. Şirk Müslümanı dinden çıkartır. Diğer büyük günahlar ise Müslümanı ebediyen cehennem ateşine atmaz. Bu ayetten istifa edilen şirkin en büyük günah ve tevhidin en büyük ibadet olması. Anne ve babanın üzerimize büyük Hakları insan öldürmenin haksız yere insan öldürmenin en büyük günahlardan olması yetim malının yenmesi büyük günah olması amelde ve sözede adaletli olunması sözlerin tutulması helal ve haram kılınması ancak Allah'ın hakkı olması Kur'an ve sünnete uyulması ve diğer yolları yolların yani terk edilmesi bu kitabın altıncı ve son e, bu yani ilk girişin sonuncu delili kardeşlerim. Muaz bin Cebel radıyallahu anh şöyle demiştir. Ben bir seferde peygamber peygamberin bindiği menekbenin arka tarafına binmiştim. Peygamber bana ey Muaz Allah'ın kullar üzerindeki hakkının ve kulların Allah üzerindeki hakkının ne olduğunu bilir misin diye sordu. Ben Allah ve Resulü en iyi bilendir dedim. Dedi ki yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Kulların üzerindeki hakkı kulların Allah'a ibadet etmeleri ve ona hiçbir şeyi ortak koşmamalarıdır. Kulların Allah üzerindeki hakkı ise Allah'ın kendisine hiçbir şeyi ortak koşmayın kimseye azap etmemesidir buyurdum. Dedim ki ya Resulallah bunu insanlara müjdeleyeyim mi? Dedi ki hayır müjdeleme zira buna güvenilir. Hadis Buhari ve geçiyor. Hadisin manası Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada soru sorarak dinleyenin merakını kazanır ve dikkatle dinlemesini sağlar ve bu eğitimde güzel bir örnek ve metottur bizim için kardeşlerim. Daha sonra tevhidin fazileti o kadar büyüktür ki Allahu Teala kendisine hiç bir şeyi ortak koşmayan kimseye azap etmez çünkü tevhidi noksansız gerçekleştiren kimsenin günahları af olur. Ve noksansız tevhidi yerine gitmek ne anlamına gelir? Yani hem tevhidi, tevhidi gerçekleştiriyorsun, Allah'a şirk koşmadan ibadet ediyorsun ve büyük günahlardan tövbe edip uzak duruyorsun. Bu noksansız demektir. Burada bir önemli bir not. Kul Allah'a hiçbir şeyi vacip kılamazlar. allah Allahu Teala bu sözü ...ve hakkı kendi lütfünden dolayı... kullarını verir ve kendisine vacip kılar. Yani hiç kimse Allah-u Teala'ya hesap soramaz ve diyemez. Yani Süspanalı biz sana ortak koşmadık... ...bize azap edemezsin gibi haşa estağfurullah hayır. Bu Allah-u Teala'nın lütfünden dolayı kendini ...vacip e, kıldığı bir şeydir kardeşlerim. Bu sevinici habere Müslümanların güveneceklerinden ve salih amelleri azaltacaklarından dolayı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel'e radıyallahu an haberi yaymaya yasaklamıştır. Hadisten istifa edin. Bir, peygamberin mütevaziliği. Bir Allah'ın peygamberi olarak bir küçük bineği binmesi ve hatta yani o küçük bineği başkasıyla paylaşmasa Allah'ım ustağın yani bunu bir gözün önüne getirin. Bugün kaç yani ne, ne kadar kral, kral gördük ve görüyoruz. Yani bir kralın küçük bir bineğe binmesini hiç düşünebiliyor musunuz? Mesela bir kralın eşeğe binmesini düşünebiliyor musunuz? Ve onu başkasıyla paylaşması. Ve biz burada Peygamber Efendimizden sallallahu aleyhi ve sellem konuşuyoruz Allah'ın en sevdiği kuludur. Yarattığı en sevdiği kuldur. Allah'ın seçtiği elçisidir. Hem o küçük bir biner ve onu başkasına paylaşır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Anamız babamız ona ve feda olsun. 2 Bineyin gücü yetmesi şartıyla iki kişinin binmesi yani binmesinin caiz olması. 3. Soru ve cevap yoluyla eğitim edilmenin faydası. 4. Sorunun cevabı bilinmese Allahu alem demesinin güzel gibi. Yani Allah daha iyi bilir. Ee, beş, 5. Allah'ın büyük hakkı olan ona ortak koşulmadan ibadet edilmesi. 6 Allah'a şirk koşmadan ibadet edilme, günahlardan uzak duran kulun azap edilmeme hakkı. 7 kim ibadetlerine şirk bulaştırırsa hakikaten ibadet yerine getirmemiştir. Çünkü şirke bulaşmıştır. E, subhanallah. 8 tevhidin fazileti. Dokuz, tevhidin tefsiri yani ancak Allah'a ibadet edilmesi ve aynı zamanda şirkin terk edilmesi 10 maslahattan dolayı bir haberin gizlenmesi ve 5 11 talebenin hocasıyla güzel edebi kardeşlerim Allahu Teala a'la